Herkese selam arkadaşlar, ben Latif. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi gençler, Katil Reis diye bir hesaba geçtim gençler. Bu hesabı arkadaşlar sizlere tanıtmamı istedi Salih Çetin arkadaşımız. Kanka dedi, ben dedi iki bin lira üstü veyahut da iki bin lira bir para yatırdım bu hesaba dedi. Bu hesabı sana veriyorum, bunun videosunu çeker misin dedi. Ben, ben de kırmayacak bir şekilde kabul ettim tabii ki de. Öncelikle gençler arkadaşımızın K D'sine, istatistiklerine ve kademelerine bakalım isterseniz. Ondan sonra elbiseler, arabalar ve e, silah skinlerine bakacağım gençler. Gördüğünüz gibi Ulan Paşa'yla e, bir birliktelik kurmuşlar, kardeş birlikteliği. İstatistiklere geldik gençler, gördüğünüz gibi takımlı da yüzde on yedi kritik vuruşu varmış ve iki nokta yetmiş K D'si var gençler gördüğünüz gibi. E, Eşli'de de iki nokta yetmiş bir K D'si var. Tekli'de de iki nokta elli sekiz K D'si var gençler. Gördüğünüz gibi. Takımda az gençler, gördüğünüz gibi eşli taç üç ve teklide de elmas iki olmuş Salih Çetin arkadaşımız. Ve arkadaşlar bu hesabın sahibinin Instagram'ı da ekranda bir yerde çıkacaktır. Bunu da arkadaşlar Instagram'ını ziyaret etmeyi unutmayınız gençler. Hemen geçelim isterseniz elbiselere. Elbiselerde arkadaşlar bayağı bir elbise var gördüğünüz gibi. Çok elbise var ya. Ben çok sevdim yani, güzel bir hesap, bayağı güzel bir hesap. Sordum arkadaşımıza, kanka dedim bu hesaba kaç lira yatırdın? bin beş yüz iki bin civarı bir şey dedi. Yani bayağı güzel, ben çok beğendim. Keşke benim olsa diyorum gençler. Gibi bikini falan, bu yeni gelen kıyafet kızıl punk seti. Oy bak, bu bunun elbisesi, arkada da arabası çok güzel uydu. Ben böyle kullanmayı tercih ederdim ama herkesin zevki farklı gençler, gör-, gördüğünüz gibi. Gül pembe seti var. Çok burada dolanmak istemiyorum ama bayağı bir şey var arkadaşlar. Gözümü çok alıyor. Yani çok güzel şeyler var. Ben çok beğendim. Sizlerin de dediğim gibi arkadaşlar görüşlerinizi bekliyorum. Yorumlar kısmına görüşlerinizi yazmayı unutmayınız gençler. Hemen tekrardan devam edelim. Hızlı hızlı geçeceğim bu elbiseleri. Bu günlükmüş sanırım. Bir gün beş saat kalmış. Bu normal. Bu, bu da normal. Ay bunların hepsini almış lan. Şuna baksanıza gençler. Bu Aa bak bunlar ödülleri al kısmından gençler. Bunları almış. Bak bunu da almış. Bu sanırım başka bir yerden geliyordu. Bu vardı orada. Bu da vardı. Bu Winner Pass'ten geldi. Abi çok eşya var ya. Say say bitmiyor bak. Bu elbiseyi çok istiyordum. Hiç çıkmadı. İşte Cowboy mudur? Düellocu. Düellocuymuş. Bu da yeni gelmişti. Yani arkadaşlar bayağı bir elbise var yani gördüğünüz gibi. Kafalıklardan yine çok var gördüğünüz gibi. Şöyle yavaş yavaş geçeyim. Bak bakın burada Janti setinin şapkası var gençler gördüğünüz gibi. Burada o kadar çok bir şey yok. Oy on üçüncü Cuma'daki maske gibi olmuş bu.
Bu da öyle aynısı. Ee, gördüğünüz gibi elbiselerden de bunlar var. Yani kıyafetlerden, gömleklerden. Ee, şortlar ve pantolonlar. Burada buradan üç tane etek çıkartmış. iki tane de şort çıkartmış. Çok iyi. Baya güzel. Ayakkabılar yine boş. Yani güzel ama kullanılmaz zaten bu elbiseler varken onlar kullanılmıyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar dört tane kask desenimiz var. Bunların hepsi güzel. Bende şu var, bir de şu var gençler. Bu ikisini alamamıştım zamanında. Çantalardan ay maskara var. Maskara abi çok iyi ya. Şuna baksanıza. Bu var, askeri çanta var. Ee, dinozor çantası falan filan var. Top, futbol çantası. Bu da çok güzelmiş. Şeytan sırt çantası bak, bu da güzelmiş. Ama en iyisi maskara ve şu askeri çanta gençler. Dediğim gibi sizler de görüşlerinizi yazmayı unutmayınız. Ee, hemen geliyoruz. Bakın burada beş yok üç tane materyal var gençler. Gördüğünüz gibi malzeme var. Bu malzemelerle acaba ne yükseltmiş olabilir gençler? Onu da bakacağız birazdan. Oyunlar böyle. Bunda telif yoktur değil mi? Telif melif yemeyelim şimdi. Oyunlar tekrardan dediğim gibi böyle içecek mişecek var. Bakın burada bu neymiş? Bu bende yok. Öpücük möpücük. Abi bunu koysana. Bu çok iyiymiş ya. Yine tekrardan oyun. Kafa sallama falan filan. Uçaklara geldik gençler. Uçaklarda gördüğünüz gibi beş tane var. Bir tanesi de bizim normal uçak gençler. Bu uçak sanırım bu sezon mu ne gelmişti ya da başka bir sezon. Ama tekrardan uçaklar güzel. Ee, bu ne lan? Konuşamadım. Paraşütlere gençlik gençler, gördüğünüz gibi bütün paraşütler var neredeyse. Oyundaki bütün paraşütleri almış arkadaşımız. Bayağı güzel ya, ben çok beğendim. Çok güzel bir hesap. Hesaba ilk girdiğim gibi arkadaşlar şunu düşündüm. Lan bu hesap kaç lira acaba, anasını avradını dedim. Avradısını dedim. Ne, ne oluyor lan dedim, böyle şaşırdım gençler. Her şey var yani hesapta ya. Benim aklımdan beş bin falan geçti ama bir buçuk iki binmiş. Yine bayağı bir bayağı para. Ama çok güzel hesap yani, yani gençler gördüğünüz gibi. Burada A K var. üç tane A K var. Bu A K yine şeyden gelmişti. Bunun üçü de arkadaşlar Winner Pass'ten geldi. Oy Scarlet çok iyi. Bir de şu en alttaki çok iyi. Beni çok cezbetti. Baya güzel.
Diğerleri eh işte sevmedim ama güzel. M dörtte bir tane var. O da A U G var arkadaşlar. Bir tanesi süreli, diğeri kalıcı. Burada Q B S var. Bunu ben de çıkartmıştım. Şu M yedi yüz altmış iki çok istiyordum. Fenerbahçe M yedi yüz altmış iki sanırım bu. <laughs> Arı kovanıymış. Ee, bu da dediğim gibi geçen winner pass sezonunda geldi. Birinci yıl dönümü olarak. Ee, kurmalılara geçiyoruz. İki tane Kar doksan sekiz var. Ay bu çok güzel lan. Rock yıldızı Kar doksan sekiz gençler. M yirmi dörtte hiçbir şey yok gençler. A V M'de de kamuflaj var gençler, gördüğünüz gibi. Kasaya geliyoruz arkadaşlar. Benim en sevdiğim silahlardan birisidir. Her maçta çıkarsa eğer kullanmaya çalışırım. Mini de var, bir de S K S de var. Diğer silahlarda yok sanırım. Aynen öyle. Burada gördüğünüz gibi U M P iki tane var. Bunu P U B G Mobile'de V P N'le alıyorduk. Hatırlayanlar like atsın. <laughs> Hatırlayanlar like atsın gençler. Dediğim gibi burada gördüğünüz gibi Uzi var gençler. İkinci seviye Uzi, Uzi ya. Abi çok iyi ya. Bunun bir şeyine bakalım. Seviye atlat yerine bakalım. Ay vurduğun anda böyle çıkıyormuş gençler. Temel görüntü çok güzel. Çok çok iyi ya. Hemen şunu şöyle kapatalım. Baya güzel gençler. Ben bayağı beğendim. Yani değer mi? Eğer Uzi kullanıyorsanız değer gençler. Burada gördüğünüz gibi sezonun Thompson'ı var. Sezon yerinden aldığımız Thompson. Hafif makinelilerden sonra pompalara geçtik. Pompalarda hiçbir şey yok. Sonra yine hafif makineliye geldik ama bunlar ağır silah. Nasıl hafif makineli ya? Neyse, burada gümüş kaplama var. Yine tekrardan geçen sezon yerinde almıştık gençler bunu. Tekli de hiçbir şey yok. Yakın dövüşte tavada bir, iki, beş tane var. Bundan iki tane var. altı tane olsun. Hadi altı tane. Benden de bir tane. Hadi altı tane olsun gençler. Gördüğünüz gibi tavadan da altı tane var. iki tane de bundan çıkartmış dediğim gibi. Ee, arabalara geliyoruz. Arabalar çok iyi. Bakın şimdi size baga sokacağım. Arabayı baga sok. Arabayı gördüğünüz gibi baga soktum gençler. Kırmızı şeyleri var. Yani bu arabayla bunun birleşmesi gibi bir şey oldu gördüğünüz gibi. Çok güzel olmuş. Keşke bunun aslında yani gerçeğinde böyle olsaymış. Bayağı güzel olmuş yani gençler, gördüğünüz gibi. Lan dedim bunun modu da mı var yoksa baga mı girdi? Bence baga girmiştir. İnşallah baga girmiştir. Yani beni fakelemiyor inşallah bu oyun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar U A Z'dan üç dört tane var. Altın Şahin U A Z. Geçen sezon geldi bu. Bu sezon geldi. Bu da geçen sezonlardan bir tanesinde geldi. Bu çok önceden vardı gençler. Toros'ta bir tane var. Ee, gördüğünüz gibi motosiklette bir tane var. O da bu. Üçlü motor. Teknede de bir tane var gençler, gördüğünüz gibi. Oyunları gösterdik. Ee, her şeyi gösterdik. Elbiseleri gösterdik.
İnşallah başka hiçbir şey kalmamıştır. Videomuz buraya kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar, videomuza like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimler kısmından tümünü açmayı unutmayınız gençler. Ee, eğer sizler de istiyorsanız böyle hesap tanıtımı, benim hesabımı da tanıtır mısın abi diyorsanız gençler, bana Instagram'dan ulaşmayı unutmayınız. Salih'in de Instagram'ını ekranda veyahut da arkadaşlar açıklamalar kısmında koyarım. Gördüğünüz gibi hesap böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Video hakkında, hesap hakkında neler düşünüyorsunuz? Hesap sizce sizin gözünüzde kaç liradır gençler? Ve gördüğünüz gibi winner pass'i de full, dört beş tane de kasa almış. Buradan açmış gençler gördüğünüz gibi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu videomuz da böyleydi. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.